İki buçuk gün cenaze namazı kılındı Hazreti Muhammed'e. Çarşamba gecesi gömüldü Resulullah namaz biterken. İlk Hazreti Cebrail kıldı Hazreti Muhammed'in cenaze namazını. Çünkü Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde odayı boşaltın dediler. Odayı boşalttılar. Dört büyük melek girdi Hazreti Muhammed'in cenazesinin bulunduğu odaya. Melekler Resulullah'ın cenaze namazını kıldılar. Onlar çıktıktan sonra Hazreti Ebu Bekir girdi. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali büyüklerimiz. Erkekler bitti, kadınlar kıldılar Peygamberin cenaze namazını. Kadınlar bitti, çocuklar kıldılar. Hazreti Muhammed tam defnedilecek, siyah bir küçük zenci kız geldi. Küçük bir kız, yetim, bir öksüzün namazıyla gitmiştir Hazreti Muhammed bu dünyadan. Babasız gelmiş, öksüz doğmuş, büyümüş, bir öksüzün namazıdır son namaz.